Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya girdik. Bakalım siz sevgili yükselen burcu ikizler neler bekliyor? Her zaman olduğu gibi slogan konumuz. Bakalım haftalığı gezegenler ve gökyüzü bize neler söylüyor. Gökyüzünde pişiyor, yukarıda bize de düşüyor ve düşen şeylerden payımıza düşeni alıyoruz. Evet, yükselen ikizler, Jüpiter'in etkisindesiniz. İşlek zekanız, akıllı tavırlarınız, interaktif taraflarınız, kurnaz taraflarınız. İnsanları çok çabuk böyle konuşturabiliyorsunuz. Müthiş bir enerjiniz var sevgili ikizler. Karşınızdaki insanı o kadar interaktif konuşuyor, davranıyorsunuz ki karşı taraf çok çabuk böyle hani işlerine ne varsa size dökülüyorlar. Çok iyi sorgulayıcısınız. Yani sizden çok güzel hukuk insanları, çok güzel avukatlar çıkar, hukukçular çıkar. İnteraktif tarafınızda, organizasyonlarda çok başarılı olursunuz ve muhteşem işler yapacaksınız. Sizi seviyoruz bu arada. İyi ki varsınız diyoruz. Bakalım bu hafta yükselen burçlarımızı neler bekliyor. Evet, geçtiğimiz hafta baktığımız zaman sevgili ikizler, dolunayınız gerçekleşmişti 6. evinizde. 6. ev sağlık evimizdir. Günlük hayatımızda aynı hangi tempoda, hangi insanlarla nasıl görüşeceğimizi, neler yapacağımızı ve iletişim ve günlük iletişimimizi kimlerle nasıl sağlayacağımızı gösterir. Orada dolunayda biraz kopukluklar oldu. Bazı insanların gerçek yüzleri ortaya çıktı. Bazı insanlar sizi sıktı. Bazı insanlar sizi birazcık yordu. Ama sonuç olarak çok şey kazandınız hayata karşı. Artık hayatı çözmüş durumdasınız ve zekanızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Jüpiter sizi güçlendiriyor, felsefi tarafınızı çoğaltıyor, filozof yapıyor, konuşuyorsunuz. Bu ara nereye gitseniz insanlarınız böyle etrafınızda, herkes sizle konuşmak istiyor. Herkese böyle laf yetiştiriyorsunuz, akıl veriyorsunuz, sezgiselliğinizi ortaya döküyorsunuz ve insanları çok çabuk böyle nokta atışlarla hemen buluyorsunuz. Şimdi bu kadar güzelliklerin içinde size sıkan, üzen konular ne olabilir? Aslında şanslı bir haftanın içindesiniz. Kovadaki özellikle retro Plüton sizin geçmiş konularla ilgili rötarda kalan konularınızı tekrar ortaya çıkarıyor. Kaçırdığınız yurt dışı fırsatlarınız tekrar ortaya çıkıyor. Ve tabii ki Satürn son haftasını kariyer evinizde ayın 26'sından sonra özellikle Koç burcuna geçecek. Daha sistemli işler yapacaksınız. Ama bu arada Neptün'den ve aynı zamanda Venüs'ten çok güzel faydalanıyorsunuz. Özellikle sosyal ilişkilerinizde çok başarılısınız. İnsan ilişkilerinde müthişsiniz. Bazı insanlarla uzun vadeli dostluklar kurmak için tam zamanı diyoruz. Hayallerinize uygun kişilerle o hayali dediğiniz konular tekrar gündeme gelecek. Oturup bu konularla ilgili Birazcık daha kaynamalar yaşayacaksınız. Hani planlamalar, kaynamalar kendi içinize. Enerjinizi çok seviyoruz sevgili ikizler. Burada içinizden çok konuşuyorsunuz. Aynı zamanda çünkü Merkür ve Uranüs Güneş kafanızda bir konu belirliyorsunuz, geliyor. O konu sonradan önemini kaybediyor. Konu konuya açıyor. Kafanız böyle çarşamba pazarı gibi derler ya. Hani ipin ucu belli değil. Her yerde bir koşuşturma var. Ama bunun yanı sıra etrafınızda gülümseyerek ve çünkü Venüs'ün o cazibesi sizin burcunuzda olduğu için hiç belli etmiyorsunuz. Yani karşılaştığınız insanlar size gerçekten böyle normal gülümseyen bir çehreyle karşılaşıyor ama son derece enerjiniz yüksek. Burada Mars Aslan Burcu'nda devam ediyor ayın Haziran'ın 18'ine kadar. Durum böyle olunca sosyal tarafınızda birazcık hararetli hararetli konuşmalar var. İletişim, biraz buyurgansınız, kendinizi seviyorsunuz, çevrenize egonuzu çok rahat yansıtıyorsunuz. Mükemmelsiniz diyoruz sevgili ikizler. Şöyle haftaya bir bakış baktığımız zaman pazartesi ve salı Ay Kova'da. Evet, birazcık daha sosyal konularla ilgileneceksiniz. Gözlerinizi uzağa dikmiş durumdasınız. Başka ülkelerden, başka iletişim ve masa başında böyle internetin üzerinden kalkmayacaksınız. Eliniz sürekli telefonda olacak. İş çözümleyeceksiniz. Zekanızı ve bazı insanların derinliklerine çok kolay sızıp sırlarını yakalayacaksınız. Çarşamba ve Perşembe Ay tepe evinizde. Biraz kafanız dağınık çünkü sezgisel taraflarınız güçlü. Size söylenen konuların altyapısını görüyorsunuz. Lep demeden leblebiyi anlıyorsunuz. Evet, çarşamba ve perşembe duygusal davranabilirsiniz. Cuma ve cumartesi daha bir sosyalleşeceksiniz. Venüs'le birlikte ay. O flört ve çapkınlık, belki de çok beğeniliyorsunuz. Gittiğiniz yerde hayranlıklarla karşılaşacaksınız ama pazar günü özellikle biraz içinize kapanın. Kendinizle ilgilenin. Biraz stabil olun. Sizinle konuşmak isteyenlere asla sırrınızı vermeyin diyoruz. Ve siz sevgili ikizlere de güzel bir hafta diliyoruz. İyi ki varsınız.